Merhaba arkadaşlar.
Evet, KF bu sefer Granny oldu arkadaşlar.
Evet, ötekinde Granny olamadım, değil mi?
Evet ama bu sefer Granny'sin.
Evet, Granny'yim. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Hadi bakalım yakalayacak mısın?
Her yere tuzak koyacağım buraya. Mesela buraya.
Neredesiniz çocuklar?
Sizi görebiliyorum. Bak buraya da koyuyorum. Her yere koyacağım arkadaşlar. Her yere. Bakın burada yeşim var. Gördünüz mü? Bunu açabiliyor muyum? Yok. Gel.
Aferin, bir tane gitti. Hadi çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Bak bak. Yeşil. Arkadaşlar bir de Granny'nin gözü beyaz. Gördüğünüz gibi. Her yerden geçip duruyordu. Üst kata çıkayım. Buraya koyayım. Buldum arkadaşlar birisini.
Kaç kişi öldürdün? Hadi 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 yakala.
3 kişi, 3 kişi. 3 kişi kaldı. 4 kişi ya.
Çabuk koş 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 yakala.
Kesin öldü. Oha, adam hile yaptı zannettim.
Öldürdün mü?
Öldüremedim.
Yakala. İşte.
Oradan kaçacağını mı sanıyorsun? Dur, kıyamadım.
Hayır kıy.
Tam kıyım. <laughs>
Kıyamadım diyor ya. <laughs>
Çünkü çocuk. Çocuklara kıyılır mı? Kıyılma.
Evet.
Çocuk.
Ağzını yerim, çocuklara kıyılır mı? Kıyılmaz değil mi?
Evet.
Ama bu bir oyun. Gerçek değil.
Şuraya da bir koyayım da buradan gidince kazanıyor herhalde ondan. Adam, burada bir adam var. Evet dur. Adam.
Nerede? Ha işte işte işte.
Ne kapıyı örtüyor.
Kanepe arkandan geçti.
Bunu öldüreceğim ben ilk önce.
Oraya giremezsin.
Buraya bir tane şey koyacağım. Kapının önüne koyamadım. Hiçbir yere koyamayacağım mı?
Hadi hadi bulayım mı? Hadi.
Nereye koyacaksın KNF?
Hiçbir yere koyamıyorum ki.
Allah Allah. Neden? 5 tane hakkım vardı.
Orada orada orada.
Çabuk yakala yakala.
Anne sen şuradan baksana.
Sen arada buraya da bak.
Arkadaşlar. Onu öldüreceğim. Çocuk. Gel. <laughs>
Çabuk koş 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 koş.
Çocuk. Yes. Bak anahtar almaya koşmuş. Ben bunu yer miyim? Yemem.
Yemez misin?
Yemem ben bunu.
Aa işte arkanda.
Kaçamazsın benden. Gelin. Sizi yiyeceğim. 40 sesi nereden geliyor ya? Silah mı aldılar ki? Bak bir tane koyayım.
Şu 3 ne oluyor acaba ya? 3 kişi kaldı anlamına mı geliyor?
Anne.
3 kişi öldürdün anlamına mı geliyor?
Hayır anne. 3 tane çocuk anlamına geliyor da birisi gidiyor. Birisi...
Arkanda arkanda arkanda. Çabuk çabuk. Ah ne oldu?
Şilem doldu.
Aa.
Hadi bu.
Neyse kapat anneciğim. Bir.
Yine Granny.
Yine mi Granny'sin? Hadi bir tur daha oyna o zaman.
Evet. Bir tur daha hadi. Hayır Granny. Hadi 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 hadi. Ya başkası ya. Ben olsaydım keşke değil mi arkadaşlar?
Hadi o zaman. Başla.
Başlıyor.
Devam.
Şuradan başlamıyor. Çocuk oldum. Gel gel gel. Abi gel. Ben. Aa, oyundan çıktı arkadaşlar.
Tamam sen konuş.
Oyundan çıktı gördünüz mü değil mi? Arada sırada da.
Oyundan mı çıktım?
Evet.
O zaman hadi kapatalım. Bir dahakine. Hadi arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Granny.
Bu oyunda böyleydi. Hoşça kalın.